Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Brawl Stars'ın yeni bir videosuyla da karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şu an arkamda görmüş olduğunuz gibi kaleye balonları yapıştırdık. İçinde de sizden gelen görevler var. Topla onları vurup içinden çıkan görevleri yapacağız. Ama videomuza başlamadan önce bu videoyu sizlerden çok güzel bir like sayısı bekliyorum. Çünkü böyle bir videoyu ilk defa biz çekiyoruz arkadaşlar. İlklerin adamıyız. Akıllı tahtada da ilk kupayı ben kasmıştım. Bu serinin devamı için lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni görevlerinizi de yorumlarda verebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar saatimiz yediye gelmek üzere. Sabah sabah bu videoyu çekiyoruz. Sabah sabah geldik buraya. Şimdi şöyle gelelim kanka. Topumuzla şimdi balonlarımızı vuralım. İnşallah patlatabiliriz balonları. Şimdi benim hedefim sol doksan. Hadi bakalım, inşallah vurabilirim. Hay Allah. <laughs> Lan topu ver. Heh. Dur bakalım. İlk atışımızda maalesef vuramadık ama şimdi vuracağım inşallah. Ah be. Oğlum bunu vurmak zor.
Ben vurarım.
Ben de vurarım.
<laughs> Vuramıyor.
Oğlum. Hadi be. İşte bu be. Gel.
Patladı be.
Gel gel gel. Görevimiz şurada arkadaşlar. Evet, görevimiz buraya düşmüş. Abi tek hesaplaşmada tik tikle altı kill alamazsan I D'sini vermiş. Arkadaşlık isteği at lütfen, beni de koy demiş. Evet arkadaşlar, o zaman şöyle hemen gelelim biz. Neydi görevimiz? Tikle altı kill almak. Şöyle hemen tikimizi alalım. Bu çok zor bir görev yani. Tikle nasıl altı kill alayım? Bu arada hala like atmadıysanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok güzel bir video olacak ya. Evet, bir tane grif geldi. Şimdi grifimizi almaya çalışıyoruz ama şimdi arkadaşlar bunun canı da bayağı bir az. iki bin küsürlerde bir şey. Oğlum bu arada arkadaşlar her yerimizi bir şey ısırmaya başladı. Bu halı sahada ne var bilmiyorum. Yani her yerimiz kaşınmaya başladı şu an. Video için geldik buraya. Lan ölüzüm ben, öldüm. dokuzuncu oldum.
Sıkıntı yok ya.
Ya tikle ben çünkü zaten kötü oynuyorum. Arkadaşlık isteğimizi atalım. Geldik şöyle. Hemen I D'sini yazıyorum takipçimizin. R sekiz. Evet arkadaşlar, I D'sini yazdım. Arkadaş ekle diyorum. Ve arkadaşlık isteği gönderildi. Tamamdır, bu görevimizi tamamladık. O zaman sonraki balonumuza geçelim.
Ağzını kıracak.
Kanka gel şurayı bir çek şurayı. Bak yandan al. Görmüş olduğunuz gibi bir şey ısırdı yani. Bir de şişti yani. Görünüyor mu?
Görünüyor.
Evet arkadaşlar, yani siz düşünün, çok kaşınıyor bir de. Şimdi de ben o zaman diğer köşeyi mi denesem ki? Sağ tarafı. Sağ doksanı.
Bilmem.
Orayı sana mı bıraksam yoksa?
Ben vurabilir miyim bilmiyorum.
Vurarsın ya. O zaman şimdi seyret. Evet arkadaşlar, ikinci şutum geliyor. Ah be lan. Neyse. Neyse az kaldı. Geliyor o da. Oh be, işte bu. Gel. Gel gel gel.
Nerede la bunun görevi?
Balonların altına gitmez.
Dışarı mı gitti, ne yaptı yoksa? Gel gel, buldum. Bu görevimizde Jesse ile savaş topunda dört taret açamazsan bana dükkandan istediğin rozeti al, inşallah alırsın demiş. Şimdi o zaman tekrar geçelim arkadaşlar. Bu görevimizi de yapalım. Evet arkadaşlar, tekrar oyunumuza girdik. Şimdi Jesse'yi almamız lazım. Jesse burada. Şimdi savaş topunda dört taret demiş. Savaş topuna girdik arkadaşlar. Şöyle maçımıza başladık. Hemen şöyle dört tane taretimizi doldurmak istiyorum ama gerçekten bizi hiç rahat bırakmıyorlar burada. Her yerimizi ısırdılar. Vallahi çok, yani hareketsiz duramıyoruz şurada. Evet hadi bakalım şöyle bir al. Birinci taret tamam arkadaşlar. Birincisi okey. Birincisi okey. Şöyle ikincisi de okey mi? İkincisi de okey mi? İkincisi de okey arkadaşlar. İkincisi de okey. Hadi. İki tane kaldı. İkincisini açtım şu an. Şu anda açtım. Şu anda açtım ikinciyi. Şöyle. Evet arkadaşlar, üçüncüyü açtım. Çok güzel. Çok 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 güzel.
Dışarıda kulağıma girdi ya.
<laughs> Nasıl girdi lan?
Geldi girdi. Sana verdi.
Evet arkadaşlar, bir tane kaldı be. Bir tane kaldı lan. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. kırk saniye var. Çok az bir yer kaldı arkadaşlar. Dördüncü ultimi doldurmak üzereyim. Dördüncü taretimi. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Evet arkadaşlar, işte bu. Lan dördüncüyü açamadım. Ulti attım yanlışlıkla. Sayılıyor mu ya?
Sayılır sayılır.
Yani ben sonuçta açtım ya.
Evet.
Dördüncü ultimi. Gol yedik, on dört saniye kaldı. Evet arkadaşlar, ama ben açtım yani ya. Top önüme geldi. Yanlışlıkla ha, ben bir tane daha açtım. Tamam. Dördüncüyü de açtım arkadaşlar. Dört saniye kala. Bir tanesi köpek geliyor. Evet, görevimizi tamamladık. O zaman yeni balonumuza geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü balonda kardeşimin patlatmasını istiyorum. Bakalım patlatabilecek mi? Bana o kadar laf ediyor. Hadi bakalım, şimdi göreceğiz.
Hangisini patlatayım?
Sarıyı bıraktım ya sana. Evet arkadaşlar, kardeşim şu an gidiyor. Vurdu. Patlatamadı be. <laughs> Evet, nasıl, kolay mıymış? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Üçüncü balonumuz. Hadi. Haha. <laughs> Telefonu ezme. Arkadaşlar gerçekten çok kötü oldu bacağım falan. Vallahi çok kötü oldu. Hadi bu yüzden lütfen like atıp abone olmayı unutmayın ya. Bu tür videoların devamı için. Hadi bakalım. Dur hadi ben yerleştireyim.
Patlamadı.
Balonu patlatamadı bir de.
Balonumuzu tekrar yapıştırdık. Bak iyi izle. Geliyor.
Ha ha kolay mıymış?
Abi sen daha bir atış yaptın. Hadi bakalım. Yeni görevimizi aldık. Abi eğer elmas kapmacada istediğin karakterle beş elmasla oyunu kazanamazsan Esat kafanda yumurta kırsın lütfen al demiş. Hadi bakalım. Geç. Şimdi bu görevi de yapacağımı düşündüğüm için yumurta getirmedim arkadaşlar. Yani çünkü yaparım ben bunu. <laughs> Evet arkadaşlar, ben burada Hank'le oynamak istiyorum. En düşük en düşük kupa karakterim Hank. Şimdi böyle kolay olacağını düşünüyorum. İnşallah kolay olur. beş elmasımızı alır ve görevimizi bitiririz. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Ama siz hala like atmadıysanız lütfen aşağıdan like atmayı unutmayın. Gerçekten like'larınız çok önemli bu video için. Şöyle bu videonun devamı için yani. Evet arkadaşlar, maçı kazanacağız. Heh, şöyle dört, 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 dört. dört, bir elmas daha ver bana. Bir elmas daha ver. Bir elmas. Evet arkadaşlar, beşinci elmasımı aldım. Hadi arkadaşlar maçı kazanın. Gidin alın o elmasları. Hadi. Başarabilirsiniz. Ben başka elmas alamam. Başka elmas alamam. Hadi. Laz, Lazali. Lazali şunları al. Öleceğim bak şimdi. Olamaz. Hadi oğlum siz de. Hadi be oğlum. Gel gel gel. Lazali buraya gel. Lazali. Hadi on beş saniye var Lazali. <laughs> Lazali geldi arkadaşlar. Sen de bizi koru. Vallahi hadi. Allah aşkına. Allah aşkına koru bizi. Evet üç, iki, bir, sıfır arkadaşlar. Maçı kazandık. Görevimizi tamamladık. Kafamda yumurta kırılmasına gerek kalmadı. Çok mutlu oldum arkadaşlar. Gerçekten nasıl mutlu oldum bilemezsiniz. O zaman artık son görevimize geçelim. İki balondan birini patlatalım ve son görevimizi yapalım. Şöyle. Hadi bakalım, onu şimdi kardeşim patlatsın. Hadi bakalım kanka. Ya maviye doğru şöyle yavaşça bıraksan vuracaksın. Hadi. Tamam dur dur. Tek de olmaz. Evet arkadaşlar hadi bakalım. İşte bu ya, işte bu. Şey al, görevi al, görevi. Oku bakalım. Nereye gidiyorsun hemen? Bulamıyoruz görevi. Kayboldu bakın işte kayboldu.
Evet arkadaşlar, görev kayboldu. Maalesef bulamadık ama ben de telefonda vardı. Şimdi size görevi okuyacağım. Bulla dört kill alamazsan bana seksen taş al abi. İnşallah alırsın demiş. Bu görevde arkadaşlar. Şimdi şöyle oyunumuza girelim tekrardan. Evet arkadaşlar, tekrar oyunumuza girdik. Şimdi hemen bulumuzu seçelim. Bulumuz nerede? Ama gerçekten iyice size sıkmaya başladı. Savaş topunda oynayacağım ben. Hadi bakalım, maçımıza başladık. dört kill almam lazım. dört kill alamazsam seksen taş. Bu arada arkadaşlar bu görev son görevimiz. Bu arada hala like atmadıysanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Maçımıza başladık arkadaşlar. Şöyle lan alamadık. Hala hiç kill alamadık. Adamlar gole gidiyor. Evet, o atamadı. Atamadı. Şöyle birinci killimi aldım arkadaşlar. Çok şükür. Şöyle de ikinci killimi alır mıyım? Şöyle de ikinci killimi aldım arkadaşlar. İki kill kaldı. Hadi bakayım, gel bakayım Byron. Sen de gel. Lan gol atacağız yanlışlıkla. Evet arka... Lan oğlum nasıl atamadı? Nasıl alamadık adamı? Evet, takım arkadaşımız gol attı. iki kill almam lazım. Evet arkadaşlar, evet üçüncü killimi aldım. Çok şükür üçüncü killimi aldım. Gol falan atma sakın. Sakın gol falan atma. Hayır olamaz. Bir kill var. Bir kill var, hayır. Bir kill var. Gel. Hadi bir kill var ya. Arkadaşlar nasıl alamıyorum bir kill'i? Evet arkadaşlar, dördüncü killimi de aldım lan, ne yapıyorum ben? Evet, şunu da aldık mı? Şunu da aldım arkadaşlar. Hatta beş kill aldım. Evet, bu görevimizi tamamladık çok şükür. Şöyle son görevimizdi zaten. Golümü de atayım o zaman. Golümü de atayım o zaman. Evet arkadaşlar, golümü de attım. Maçımızda kazandık. Şimdi bir de köpek kavgası başladı. Evet arkadaşlar, şimdi videomuz bitiyor. Ben şunu da vurmak istiyorum. O görevi yapmasam da vuracağım. Geliyor. Geliyor. Oo, geriden doğru. Bu balonumuzu da patlattık arkadaşlar. Ama bu görevi yapmıyoruz. O zaman burada videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Yine çok güzel, eğlenceli bir video oldu. Bu tür videoların devamı için lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni görevlerinizi de yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Bu arada gerçekten çok kötüyüz. Her yerimizi ısırdılar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.